Her zamanki gibi yine daha önce avlandığımız noktadayız. Ee, burada birçok av gerçekleştirmiştik. Çok randımanlı balıklar almıştık. Müthiş avlarımız oldu. Bugün havanın sıcaklığını ve hafta sonu olmasını değerlendirerek Güven Hocam'la tekrar ava geldik. Eski avlağımızdayız. E, fakat bugün meps ve sinek tüylü iğne at çek denemeleri yapmayacağız. Şamandıralı takımlı dip denemelerimiz olacak. Çünkü sazlık bir bölge bulunduğumuz nokta ve birçok balık hareketliliğini gözlemledik. Oldukça iri balıklar müthiş e, suyun yüzeyine çıkarak avlanmaya çalışıyorlar. E, şansımızı diple deneyeceğiz şamandırayla. Bakalım ilerleyen saatlerde bundan randıman alabilecek miyiz? Balık tutma zevki ve sizlere görüntüleme imkanı bulabilecek miyiz? Hep beraber yaşayıp göreceğiz. İnşallah. Heyecanlıyız değil mi Güven abi?
Gerçekten heyecanlıyız ya.
<laughs> Bir vuruş aldık. Şamandırayı batırdı. Nasıl bir balık olduğunu bilmiyoruz. Yemi oldukça derinden aldı. Küçük bir kasna. <laughs> Oldukça ufak bir kasna. Ama en azından aldığımız ilk balık bizi biraz heyecanlandırdı. Daha büyüklerini bekliyoruz. Umarız büyüyerek.
Beş parmağın beşi de bir olmuyor ki. İstemeyince de okutamıyor.
Şamandıramız ikinci defa batıyor. Bir balık daha alıyoruz ama bu da ufak olsa gerek. Bırakmadıysa... Aa, bıraktı. Yok.
Bugün hep bu boylardan gidiyor. <laughs> Bu da küçük. <laughs> Ciğer iş yapmaya başladı.
Tamam hocam. Şimdi
Hindi ciğerine geliyor. Şamandıralı hindi ciğeri. İstediğimiz balıkları alamıyoruz ama en azından küçük de olsa balık görüntüleyebiliyoruz. Bizim de amacımız balık görüntülemek. Ee, sıcaklık oldukça yüksek.
evet. Ya aslında hani buraya yaptığımız masrafla biz Ereğli'de en güzel balığı beş lira balık.
Bugün Ereğli'de çok güzel bir hava var. Ee, biz de bunu doğada, doğayla iç içe olarak değerlendiriyoruz.
Palamut beş lira. Biz oradan en kral balığı alırız ama.
Biliyorum.
Evet, Orçun dip denedi ve e, gayet güzel bir kasna aldın.
Topluyorum.
Orçun kurbağa mı?
Evet doğrudur hocam.
Evet, e, ilk iğneye kurbağa taktık, yavru kurbağa.
Onu da
E, Orçun ilk defa deniyor kurbağayı.
şurada yakında kurbağa da ağzının kenarında duruyor.
Evet, çok çok iyi bir e, dipten aldı.
Evet, kurbağamız da duruyor şurada.
Evet, şurada da kurbağamızı görüyorsunuz. E, kurbağayı çok sever. Kasna özellikle dip balığı olarak kurbağayı
Allah Allah.
Kesinlikle şeyi gördü işte.
çok sever. E, şeyini aldın.
Farkını gördü.
<laughs> Karşılığını aldın yani.
Evet, nasibi aldık. Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Hayrola Güven hocam, Şamandıra'dan vazgeçiyorsun.
Yok, benim oltamı karıştırdı ya.
<laughs> Orçun, hemen yavru kurbağa toplayalım biraz.
Benden daha iri balık.
Ama çok güzel şey yapabiliriz hocam.
<laughs> Vuruş güzel. Ee, yok yok, ben şamandıralı kullanmaya devam edeceğim de.
Kurşun yine var.
Hiç uğraşmayacağım onunla, sen devam et. <laughs> Bak adam durdu durdu, akşamın bir saati geldi. <laughs> Tak diye. <laughs>
Sizinkilerin yarısına bedel oldu ya bu hacmen.
Yani oldu, olmuştur. <laughs> Ee, güzel bir kasna.
Yok ama hocamın iğnesi iyi o yüzden.
İğne de avcı iğne.
Tabii hocamın iğnesinden kaynaklı.
Hey.
Yani yeme, ka,
<laughs> Hocam iğneyi vermeseydi
Lan git başımdan.
kasnanın sevdiği yemden değil yani o.
Benim oltanın ağzına sıçtı.
Tabii.
Kesinlikle iğneden.
İyi diyorsun ya. İri mi?
İyi bir balık alıyoruz. Kaçırmadıysak tabii.
Of.
Evet, gerçekten de güzel. Vuruşundan belliydi. İşte bu bir nevi beklediğimiz balıktı bizim.
Evet.
Çok güzel.
Maşallah.
Çok güzel. Yalnız bu kasna değil.
Bıyıklı mı?
Bıyıklı da değil. Bu bizim kızıl kanat tarzında dediğimiz kum balığı. Oldukça iri. Tam da kenarından almış. Çok güzel bir balık.
Hey hey.
Ee, ölçebiliriz de boyunu. Şöyle karıştan aldığımız zaman bir karışımdan fazla. Bir karış iki parmak civarı. Yani ortalama bir yirmi beş santim civarı.
Şöyle gösterecek olursak. Şık bir balık. <laughs> Yani sevindirdi bizi en azından. Tabii ki büyük değil ama yani tuttuğumuz balıklarla kıyasladığımızda bunlar çok ufak. Ee, ama kendi türünde, kendi türünde, kendi cinsinde e, olabildikçe büyümüş bir tür. Sevindirdi bizi. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ee, güzel boyutta bir kasna. Yaklaşık üçüncü, dördüncü atışımızdı. Ani bir vuruşla mepsi ağzına aldı. Şimdi şenlenmeye, neşelenmeye başladık. <laughs> Bakalım nasıl devam edecek. Bu görüntüyü almak harika bir duygu. Bu doğada olmak huzur veriyor insana. Suyu görüyorsunuz. Oldukça yakışıklı bir kasna. Hoş geldin dedi bize. Güven hocam bir heyecanla oltasına sarıldı, fırladı. <laughs> Oo evet. Kasna.
Hocam <laughs> beni güldürüyorsun.
Kasna.
Beni güldürüyorsun hocam ya.
<laughs> Güzel bir kasna. <laughs> Niye geldi yem olarak?
Yem olarak kurbağaya geldi.
Kurbağa yavrusuna geldi.
<laughs> Takamadığımız kurbağaya geldi.
<laughs> Ama kurbağa yavrusunun ciğerden ve mısırdan diğer e,
Tabii canım, kat kat üstün olduğunu gör.
bayağı bir etkili olduğunu aldığımız e, kasnalarla gördük. <laughs>
Dur uçacağım, birisi beni tutsun.
Orçun'un aldığından biraz daha küçük bir kasna bu ama.
Yok canım hocam, sen göz doktoruna git.
<laughs>
Daha büyük.
Hocanınki kesinlikle daha büyük.
<laughs>
Hocam, hocam yani yanlış gördüm.
İğne farkı mı var yoksa Orçun?
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Yani kesinlikle katılıyorum. Hocam her zaman daha avcıdır yani.
Tabii. Ben bile kendimden şüpheye düşüyorum. Acaba öyle mi?
Evet, Orçun gitmek üzere hazırlandı. Biz atışlarımıza devam ediyoruz. Güzel kasnalar aldık. Harika görüntüleri var. Bilmiyoruz. Kasna bizde aşina oldu. Sürekli kasna avına geliyoruz. Çünkü hem sinekli, tüylü sinek iğne hem de değişik serilerde mebs kullandığımız için ve sürekli at çek yaparak avlanmayı artık alışkanlık edindiğimiz için genellikle bu yöntemle avlanan balık türü yöremizde kasna. Ee, sazan için vakit bulamıyoruz. Daha doğrusu bunun ustası olmak lazım. Biz de Tatil günlerimizi bol bol kasna avına ayırarak geçiriyoruz. Gayet de keyif verici avlar yaşanıyor. Evet, bir av günü daha noktalanmak üzere. Güzel bir gün geçirdik. Az oldu, öz oldu. Güzel, tadımlık oldu. Keyif verdi. Son derece sessiz, sakin bir av günü.